Merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bilmediğiniz şeyleri gösterebilirsem, yani çok da göre, göremeyebilirsiniz ama göstermeye çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ben zaten bunların hepsini yaptım. Şimdi ben size nasıl yapıldığını ev yapmıştım zaten. Şimdi ben size nasıl yapıldığını göstereceğim. Heh, şimdi burada burada benim e, evim var.
Yarasını mı?
Burada görüyorsunuz. Ben şu, şuradan canımı fulleyeyim ki zombiler falan gelirse diye. Ondan sonra arkadaşlar. Şimdi yaratıcı modu var, macera modu var, ondan sonra hayatta kalma modu var. Ben yaratıcıda oynuyorum ama ben size bir şeyler göstermek için e, şu anda hayatta kalma modundayım. Dur şu kalkanı bir çıkar. E, arkadaşlar. Bu, bu arkadaşlar mesela ama bu, bunu belki kullanmayın çünkü şimdi bekle, ölebilirsiniz. Hatta ben şu anda da ölebilirim çünkü yani çok bunu bilenler yani çok zor. Bak bak ölüyorsun şu anda. Gördünüz. Gördüğünüz gibi öldüm mesela. O, ölmedim. Bak beni şey korudu mesela.
Kalkan.
Kalkan korudu. Yani bence bunu kullanmayın Elytra gibi. Ben buradan bu zırhımı kullanıyorum. Demir zırhımı. Ben bunları kendim özel şeyimle yaptım. Şimdi arkadaşlar size ee, nasıl bir şey yapılır? Bak mesela burada köylü var. Köylü. Bak arkadaşlar burada benim evim. Köylü. Köylü. Hayır. Köylü. Şimdi size maden kazabilirsem maden kazacağım. Elmas bulmaya çalışacağız bugün. Hadi arkadaşlar. Bulmamız lazım o elması.
Büyük elması.
Evet. yedi tane altı tane almamız lazım. Evet. Siz de şuradan bir e, beğeniye basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bin beğeniyi ilk videomdan ulaşmak istiyorum. E, aslında kanalıma girip bütün futbol videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir futbolum var. İnşallah Allah'ın izniyle futbolcu olmayı hayal ediyorum. Abi elmas neden çıkmadı ya? Bir saattir kazıyoruz. Bekle. Ee, neresiydi? Heh. Burayı bir bekleyip bekletelim. Belki sonra buluruz. Şunları bak ya. Ben kırık taş. <clears throat> Önemli de bize biz ağaç kazmamız. Yani ağaç kazarsanız arkadaşlar, mesela sıfırdan başlıyorsanız ağaç kazıyorsunuz. Yani şimdi dört tane üç tane ağaç kazabilirsiniz. Ondan sonra bak size bir şey göstereceğim.
Üç tane mesela kazdınız diyelim, tamam mı? Şimdi alıyorsunuz. Yok dur. Alıyorsunuz. Şöyle direktmen koyduğumuz zaman bunlar çıkıyor. Ondan sonra bunu da görmüyorsunuz ama şuraya bastığım zaman çalışma masası oluyor. Bunlardan oluyor. Şimdi ben çalışma masasını şimdi koysam. Bak. Evet. Çalışma masasını kuramıyorum. Heh, tamam. Ee, kurdum mesela. Şimdi istiyorsanız bu sopadan alıp ya da fırın alıp mesela o kırık taşları alıp böyle bu sopalardan yapabilirsiniz ama bak yapabiliyorum ama benim şundan yok, almak istemiyorum. Şimdi size sonra sonraki bölümlerde göstereceğim. Bunlardan alabiliyorsunuz, bundan, bundan merdiven yapmak istiyorsanız bundan mesela. Ondan sonra bundan alabiliyorsunuz. Aha zombi geldi ananı. Aa!
Abi kaç.
Öleceğim, öleceğim. Allah'ım creeper var. Creeper var, çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, ölüm anımız çok iyiydi.
Gelemiyorlar.
Arkadaş çok iyiyiz be, çok iyiyiz. Tamam. Ben bunları şey yapmıştım. Oy. Ölüyordum. Tamam.
Abi.
Hadi. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar buraya bir gel. Ya burada da bir şey yok. İn aşağı. Uyu. Uyuyamıyoruz. <clears throat> Şu T N T at. <clears throat> He arkadaşlar uyuduk.